Survivor Panorama ve Survivor Panorama hafta sonu sunucuları, yorumcuları ve kamera arkasında çalışan emekçileri İstanbul Florya'da iftar yemeğinde buluştu.
Survivor güzel gidiyor. Bu sene aslında değişik bir sene Survivor için. Çünkü içeride çok farklı karakterler var. Mesela Barış var. Barış'ın mücadelesi inanılmaz. Onun dışında Cansu var, çok efendi. Asena var, çok hırçın ama mücadeleci. Çok iyi bir Nefise var, çok iyi bir Yusuf var.
Ayşe Yüksel, Hakan Hatipoğlu, Evrim Keklik, Uğurtandora ve Ecebegüm gecede bol bol bu sene kim şampiyon olur sorusunu masaya yatırdı.
Survivor'a gelecek olursak ilk defa kimin şampiyon olabileceğini kestiremiyoruz. Çünkü bütün karakterler aslında çok belirgin. Hepsi kendi içerisinde çok dikkat çekiyor. Birçoğunun performansı birbirine yakın. Muhakkak tabii ki hak eden kazanacaktır. Özgür kalabilir, Barış kalabilir tabii ki. Daha sonra Cansu kalır. Yanına da dördüncü sürpriz olsun. Şu an hatırlayamadım.
Barış konusunda belki acaba sona gider mi gitmez mi emin değilim ama Cansu, Özgür, Nefise üçlüsünü ben finalde görüyorum. Barış'ı da ekleyebilirim dördüncü olarak.
Aa, ben hatırladım.
Yine kim?
Özür dilerim. Aziz.
Ha, Aziz de
Benim final
Aziz mi?
evet.
dörtlümde bir de Aziz var.
Evet.
Ben genelde herkesin tutmadığı insanları tutuyorum genelde. Normal hayatımda da zaten yarışmada da hep öyleydi. Hep <laughs> anti taraftar ben de zaten.
Biraz sürpriz sizinkiler o zaman.
Ya sürpriz demeyeyim de kendi karakterime daha yakın gördüğüm insanlar ama ben son dörtte kesinlikle 3 tane kadın görüyorum. 3 tane kadın görüyorum. Cansu, Asena, Nefise diyorum ben finalde. Bir de Özgür olacak inşallah.
Yani benim dörtlümde de Nefise ve Özgür kesinlikle olmasa bile olması gerekenlerden biri. Çünkü çok emek verdiler ve gerçekten çok iyi oyuncular. Başından beri herkesi yenebilen ve herkesin önüne gerçekten hani böyle çok güçlü bir karakter ve çok güçlü bir yarışmacı olarak gözükebilecek isimler. Onun dışında dedikleri gibi arkadaşlarım belki Asena olabilir. Çünkü o da Survivor'ı kuruttu diyebilirim artık. <laughs> Herkesle mücadele ediyor parkurların dışında. Üç tanesi benim için şu an garanti isimlerden biri olarak görüyorum. Dördüncü benim için de sürpriz olabilir.
Ben de söyleyeyim.
Evet.
Özgür, Cansu, Asena, Yusuf.